Dünya tarihinin görülmemiş en büyük depremiyle karşı karşıya kaldık biz. Dolayısıyla bütün millet seferber oldu. Malatya için büyük bir hizmet, güzel bir hizmet. Ve Malatya'mızda büyük şehrimizin ve hükümetimizin çok önemli çalışmaları var, hizmetleri var. Hayırlı uğurlu olsun. Malatya'mızda ağır hasar gören ve bu nedenle yıkılan Adalet Sarayımızın yerine inşa edeceğimiz yeni Malatya Adalet Sarayı'nın bugün temelini atıyoruz. Türkiye'mizde istikrarlı kalkınma hamleleriyle dünya projelerini gerçekleştirmeye, milletimizin refahını artırmaya devam edeceğiz. Önce insan demeye devam edeceğiz. İnsanımızı güçlendirmeye devam edeceğiz. Sosyal politikalardan kültüre, adaletten tarıma, turizme, her alanda ülkemizi geliştirmenin, milletimizi refahının artırmanın gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Malatya Adalet Sarayımız hakimlerimize, savcılarımıza, adalet çalışanlarımıza, avukatlarımıza ve tüm Malatyalı hemşehrilerimize şimdiden hayırlı uğurlu olması dileğiyle temeli atıyoruz. Butona hep beraber basıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Besni'mizin ihtiyacını karşılayabilecek bir Adalet Sarayı. İnşallah içerisinde adaletin tecellisi için çalışacak olan yargı mensuplarımız en doğru kararlara ulaşacaklar ve hakkaniyete ulaşarak yargıdan memnuniyeti en üst noktaya, adalete güveni en üst noktaya çıkaracaklar inşallah. Besni Adalet Sarayımızın hakimlerimize, savcılarımıza, avukatlarımıza, tüm adliye çalışanlarımıza ve Besnili hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Butona basıyoruz hep beraber. Ya Allah, Bismillah.
Besni'de yine çok özel bir konuğumuz var. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bizlerle birlikte. Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Malatya Adalet Sarayı'nın temelini attık. Malatya Adalet Sarayımız bir buçuk milyar lira değerinde yaklaşık doksan bin metrekare kapalı alana sahip olan büyük bir yatırım. Besni'de de Besni şu anda bulunduğumuz e, ilçemizde de Besni Adalet Sarayı'nın temelini attık. İnşallah bir yıla varmadan onun da açılışını gerçekleştireceğiz.